Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşe başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte G T A beş oynuyoruz. Neden tam ekran diyeceksiniz? Çünkü ben de tam anlayamadım, çözemedim. Oyunu akıcı bir şekilde oynayabiliyorum. Evet.
Come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it.
Kaldırın lan ellerinizi eşyol eşekler.
Get in there. Sit tight. I'll
Oyun gerçekten eğlenceli. Heh, bakın şeyi buldum. Şöyle tutuyorum. Geçin lan içeri. Geçin lan içeri. Görmeyeyim bir daha sizi buralarda vallahi. Geç lan sen de. Geç lan sen de. Geç lan sen de. Oğlum kendimi böyle bir şey hissettim. Neyse. Onu bunu bırak şimdi. Ee,
phone it in. I'm making the call.
şuna basıyoruz. Arkadaşlar ok tuşu gösteriyor. O oka nasıl basıyoruz?
We gotta do this?
Basmaya çalışıyorum kanka. Yok bu değil. Ee, neye basacaktık ki? Bu ok ne oluyor? He şu. Tamam.
I saw you save the number.
Heh tamam yaptım. Evet. Bomba patlasın güm. Grafikler yine akıcı olarak oynayabiliyoruz. Wow. Soyguna gidiyoruz ha. Koş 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 koş.
Show me the money. Slow and steady, team. Slow and steady.
Hadi paraları alalım. Koş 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 koş. Topla topla topla. Of canım gibi paralar ya. Çok güzel paralar bu arada. Grafikler gayet akıcı bir şekilde oynanıyor. Bu arada bundan sonra Formula bire de başlamayı düşünüyorum. Neyse geçelim şimdi buralara. Eyvah. Eyvah.
I saw your face. I remember you.
Tuttular bizi.
You get a thousand things every day. How about you make sure this is
Oo yakalandık. Ee, L T L T L T L T. Alt. L alt nasıl oluyor?
I'm fucking crazy. Oh boy.
Heh yaptım. Vurdum. Bu arada ben bunu sevmedim. Ben bunu... Yok şimdi oynayamıyoruz. Bu arada gayet iyi bir para birimimiz var. Koş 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 koş. Bu bu arada e, arkadaşlar ben bunu bu arada oynadığım için biliyorum. Trevor bu. E, Q diyor. Q. Wow. Bas. Hı. Ya çık şuradan.
Find some cover.
Çıkılmıyor neden? He, biz şuraya saklanacağız. An okey.
I'm setting the charges.
Hı, oldu. Şimdi oldu. Ben de dedim acaba şuraya mı saklanacağız? Patlat. Güm.
Koş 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 koş. Oo, man. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Ben bununla oynamak istiyorum ama. Trevor'ı sevmiyorum çok fazla. Şu an kasıyor. Şu an kasıyor. Vur vur. Vur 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 vur. Vur vur vur. Vur. Mermi bitti. Mermi bitti. Doldur doldur. Gel lan buraya. Q Q Q Q Q. Heh. Vur şunu. Oo, headshot. Bir dakika. Şunu geç diyorlar. Hemen geçelim. Şunu vurdum. Şunu vur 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 vur. Lan Trevor'ı veriyorum sizin yüzünüzden. Q'dan çık. Çık çık çık. Nerede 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 nerede? Gördüm seni. Ha. Burada değil. Koş. Koş. Nereden vurdular lan? Mission fail. Evet, maalesef ki öldük. Busted. Tekrardan enter diyelim. İnşallah en baştan başlatmaz çünkü kötü olur. Ya siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz lan? Seni vurdum. Seni de vurayım. Aa! Ölün lan. Ölün lan. Bu arada vuruluyoruz. Çok kötü vuruluyoruz. Koş lan koş koş koş. Seni öldürürüm. Güzel gidiyoruz. Koş koş koş. Bak şurada birisi var. Vurdum. Ölmedim. Bir dakika hızlı. Hızlıca şuna geç. Geçemedim. Hı, geçtim. Koş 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 koş. Oy oy. Gönderdik mi onu? Oğlum oyun eğlenceli bu arada. Arkadaşlar ben bunun G T A Online'ı da yaparım bu arada. Face to face falan. Bir dakika. Ezan mı okunuyor? Evet, ezan okunuyor. Sesini kısacağım şimdilik. Çünkü ezana saygımız var. Ee, bir dakika.
Hala sanki ses geliyor gibi ama neyse yapacak bir şey. Oy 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 vuruluyordum. Koş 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 koş. Arabaya arabaya arabaya. Ya siz ne kadar da şerefsiz birilerisiniz ya. Tabi bu arada polislere diyorum salmıyorlar. Tam böyle arabaya gidecekken. Koş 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 koş. Mitchell koş. Vay Mitchell demişim. Michael Michael Michael. Bizim gizlediğimiz araba burada. Vay. Bin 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 bin. Ay F'ye basacaktık. F. Ne miydi? G miydi? R'ydi. Neydi? Neydi? F. He. Bas gaza. Ba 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 ba. <laughs> Hoşuma gidiyor. Bla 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 bla. Oo arkamızdan polis abiler geliyor. Lan biraz daha sür güzel kardeşim. Biraz daha hızlı sür. Vur lan Trevor abime. Kızdırmayın Trevor abimi. Vurdular. Aferin. İğrenç. Kan oldu her yer şimdi. Hiç de hoş olmadı. Bas. Bas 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 bas. Git lan buradan. Şerefsiz. İyi vurduk bu arada. Hadi. Basalım şimdi gidelim. S ile de biliyorum zaten. Stop yapacağımızı biliyoruz. Araba kullanmayı biliyorum. Ne diyor? Helikopter pick up point. Oo, kötü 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 kötü. Yolun dışına çıktık. Şeye bakmaktan, polislere bakmaktan yolun dışına çıktım. Koş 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 koş. Ay koş demişim. Bas bas. Ya kardeşim önüme geçmeyin. Önüme geçmeyin. Bas hadi döndür. Döndüremedim. Döndür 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 döndür. Bas gaza. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni? Oo arkamızdan tren geldi. İyiydi. Neyse. Hızlı. Çiftçi arabası. Selamünaleyküm komşu. Buradan değil. Biraz daha ileriden. Bas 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 bas. Oh man. Orada bizi tutmaya çalışmışlar. Tren mi? Hayır, hayır. Oo, araba pert. Yok yok yok. Biz de bununla kaçamayız. Allah Allah. Evet. Şuradaki sanki sarılı abinin kafası kanıyor gibi. <gasps> Vurdu. Hayır. Hayır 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 hayır. Kırmızılı abi. Ay sarışın abi. Hayır. Hayır. Lan Michael. En azından sen gel. My Michael'ı da vurdular. Michael'ı da vurdular. Ezan bitti mi?
Ezan bitti. Oo. Oo geldiler. Siz ne kadar şerefsiz birisiniz la. O benim çocuğumdu. O benim çocuğumdu. Motherfucker. <laughs> Hey. Arapça küfürler. Ölün lan. Ölün lan. Ölmeye mahkumsun. Bu arada benim şuradan kaçmam lazım. Benim bu arada şuradan kaçmam lazım. Ablayı kaçır Trevor. Ablayı esir al. Ablayı esir aldım. Bana dokunanı. Ablayı öldürürüm. Geri çekilin. Trevor o, o zamana kadar kaçar ki. Evet. Hikaye modumuzun birinci bölümünü bu şekilde bitirmiş olduk. Cenaze.
Not always
Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. <laughs> Komik olurdu.
dying,
Neyse.
but he was a man. Our Lord was crucified.
Oğlum cenaze var, hala sigara içiyor ya. Rockstar Games sunar.
Your Lord and Savior died.
Kim bu? Oo, Michael.
Father,
A Rockstar.
but we know that you will show mercy to our
Oyunu bu arada Steam'den satın aldım. G T A beş. G T A altının da çıkmasını bekliyoruz ha. Hala çıkmadı ya. Oyun kaç yılına ait oyun galiba iki bin on üçte çıktı. Ya da belki daha eski bile olabilir. Belki ben de yanlış biliyor olabilirim ama yani hala G T A altı çıkmadı. Nerede ya bu G T A altı? Orada. Beni görüyorsunuz galiba. Ay. Video on iki dakika olmuş. Michael.
Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A, a good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice.
Ses çok güzel çıkamıyor ya.
I robbed banks, ran wars, I smuggled dope.
Ses güzel çıkmadığı için de çeviremiyorum.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit.
Kızdı.
Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Kızma be abi.
Let it all out.
I think I just did.
Çok kızmana gerek yok.
Oh, well, I think that's all we have time for. The same time next week.
Arkadaşlar bu oyun galiba çok uzun sürecek. Burada bitirelim.
I guess.
Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I tell you, you sure
Bay bay.